Folklorun sözlü ürünleri arasında yer alan halk hikayeleri dinleyicisini kimi zaman ağlatmış, kimi zaman da güldürmüştür. Uzun kış gecelerinde masal anaları ya da masal nineleri çocuklara evlerde masal anlatırken erkekler de kahvehanelerde bu anlatmaları dinlemiştir. Gelişimini 16. yüzyıldan itibaren takip edebildiğimiz halk hikayesi geleneği bugün eski parlak günlerinden oldukça uzakta. Ancak bu gelenek Doğu Anadolu bölgesinin Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı ve Van gibi illerinde halen varlığını sürdürüyor. Hikayeler yine bu şehirlerdeki hekatçı, aşık ve meddahlarca anlatılmaya devam ediyor. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar Erzurumlu aşıklar, Karslı aşıklar, Ardahanlı ve Vanlı aşıklar, baraklar, bozlaklar, hekatçı, aşık ve meddahtır. Programı izledikten sonra halk hikayeleri ülkemizin hangi bölgelerinde anlatılır? Bu hikayeler kimler tarafından icra edilir sorularını yanıtlayabileceksiniz.
Aşıklar ve meddahlar halk hikayesi anlatma geleneğinin canlı olduğu bölgelerde dünyaya gelip büyümüşlerdir. Çoğu kırsal bölgelerde doğmuş olan bu aşıklar okur yazar değildir. Önemli bir kısmı geleneğe de uygun olarak aşıklık ve meddahlığı usta çırak ilişkisiyle öğrenmiştir. Bazıları da bade içmek suretiyle aşıklık ve meddahlık yeteneği kazanmıştır. Hafızasında hikaye olan veya hikaye tasnif edebilen aşığa hikayeci aşık ya da hekatçı denir. Hikayelerin anlatıcısı olan aşıklar da bu hikayelerin çoğunu ustalarından öğrenmiştir. Bazı aşıklar ise aynı zamanda hikayelerin tasnifçileridir. Tasnifçiler farklı kaynaklardan beslenerek bir araya getirdikleri bir konuyu geleneksel anlatı yapısına oturtarak yeni bir hikaye oluştururlar. Anadolu'daki halk hikayesi geleneği 16. yüzyıla kadar götürülebilirse de yazılı ilk hikayelerle daha sonraki yüzyıllarda karşılaşılır. Bu gelenek Doğu ve Kuzeydoğu Anadolu bölgelerinde halen canlıdır. Kısmen diğer bölgelerde de halk hikayesi anlatma geleneğine rastlanır. Ancak bunlar yerel anlatıcıların varlığından değil, o bölgelere Doğu ve Kuzeydoğu Anadolu'dan göçüp gelen aşık veya meddahlardan kaynaklanır. Aşıklık geleneği günümüzde Erzurum, Ardahan, Kars, Ağrı ve Van gibi illerde sürmektedir. Bu bölgelerin yanı sıra Gaziantep'teki Barak ve Çukurova'daki Bozlak geleneğinden gelen aşıklar da mevcuttur.
Doğu Anadolu bölgesinin önemli şehirlerinden olan Erzurum'da halk hikayesi anlatıcıları meddahlar ve aşıklardır. Erzurum'un ünlü hikaye anlatıcıları arasında Aşık Sümmani, Aşık Mıktat, İshak Kemali, Behçet Mahir, Mevlüt İhsani ve Aşık Yaşar Reyhani sayılabilir. Aşık Sümmani 1861'de Erzurum'un Narman ilçesinin Semikale köyünde doğmuştur. Badeli bir aşık olan Sümmani, rüyasında gördüğü Gülperi'yi bulabilmek için birçok ülke gezmiştir. 1915 yılında vefat eden aşık, Kerem ile Aslı, Latif Şah, Sümmani ve Gülperi gibi hikayeler anlatmıştır. Hayatına dair bilgilerimiz çok az olan Aşık Mıktat ise birçok halk hikayesinin musannifi ve anlatıcısıdır. Bunlardan bazıları Köroğlu hikayesinin Ayvaz Kolu, Bağdat Kolu ve Ciğa Kolu'dur. 1914 yılında doğan İshak Kemali'nin hikayeleri ise zamanında kayda geçirilmediği için yok olup gitmiştir. Hikayelerinin bir kısmı Fikret Türkmen tarafından derlenen Kemali 1971'de aramızdan ayrılır. 1919'da Erzurum'da doğan Behçet Mahir'in hikayeleri de Ahmet Edip Uysal'ın yardımıyla Amerika ve İngiltere'ye kadar ulaşır. 1988'de vefat eden icracı, Türkiye'nin birçok yerinde hikayelerini anlatma fırsatı bulmuştur. 2010 yılında vefat eden Mevlüt İhsani de Erzurumlu aşıklardan biridir. Ustaları Alişan ve Bardızlı Nihani olan İhsani'nin hikayelerinden bir kısmı Türk Dil Kurumu tarafından da yayımlanmıştır. Arzu ile Kamber, Bedri Sinan ve Mahperi, Bey Böyrek, aşığın tasnif ettiği ve anlattığı hikayelerden bazılarıdır. 1934 yılında doğan Aşık Yaşar Reyhani ise Türkiye'nin yanı sıra Avrupa ve Asya'daki pek çok ülkeyi gezip görmüştür. 2005 yılında vefat eden Reyhani, Yaşar Yılmaz, Ahmet ile Mehmet, Asuman ile Zeycan ve Hüseyin ile Senem gibi birçok hikayeyi anlatmış ve tasnif etmiştir. Kars, Türk aşıklık geleneği ile birlikte halk hikayeciliğinin önemli merkezlerinden biridir. Gülistan Çobanlar, İslam Erdener, Şeref Taşlıova, Dursun Cevlani, Murat Çobanoğlu bu bölgenin aşıkları arasında akla ilk gelen isimlerdir. 1900 yılında doğan Gülistan Çobanlar'ın ustası Aşık Şenlik'tir. 1978'de vefat eden Aşık Gülistan, Murat Çobanoğlu ve İbrahim Demir'in de ustasıdır. Repertuarında Hüseyin Şehzade, Tahir Mirza, Köroğlu Kolları gibi hikayeler vardır. 1921 yılında doğan İslam Erdener ise hikayelerini Aşık Şenlik'in oğlu Aşık Kasım'dan öğrenmiştir. Ensar Aslan'ın Şenlik üzerine yaptığı çalışmada kullandığı hikayeleri de yine o anlatmıştır. Latif Şah, Salman Bey ve Turnatel Hanım repertuarında olan hikayelerin sadece birkaçıdır.
1938'de doğan Şeref Taşlıova da Gülistan Çoban'ın çırağıdır. İcracı olmanın yanı sıra araştırmacı kimliğiyle de karşımıza çıkan Aşık Taşlıova, halk edebiyatı ve folklorla ilgili çeşitli makaleler yayınlamıştır. Bağdat ile Hafız, Gülistan ile Süleyman, Cihan ve Abdullah anlattığı ve tasnif ettiği hikayelerdendir. 150 kadar aşık makamı bilen Şeref Taşlıova 2014 yılında vefat etmiştir. 1900'de doğup 1975'te vefat eden Dursun Cevlani ise mahlasını Sümmani'den almıştır. Aşık Garip, Mirzayı Mahmud, Böyle Bağlar anlattığı hikayelerden bazılarıdır. 1940 yılında doğan Murat Çobanoğlu ise Badeli aşıklarımızdandır. Ustası babası Gülistan Çobanoğlu'dur. Türkiye'nin neredeyse tamamında Kiziroğlu söylemiş ve geleneği yaşatmaya çalışmıştır. 2005 yılında vefat eden aşık çok sayıda hikaye anlatmış ve tasnif etmiştir. Hasreti namıyla bilinen Sadi Değer ise aşık makamları ve halk hikayelerini çok iyi bilen bir Karslı aşıktır. 2000 yılında aramızdan ayrılan Hasreti, aşıklığın yanı sıra senaristlik ve oyunculuk da yapmıştır. Hayransı Hanım, Necip ile Telli gibi çok sayıda hikaye anlatmıştır. Ardahan, başta Çıldırlı Aşık Şenlik olmak üzere pek çok aşık ve halk hikayecisi yetiştirmiştir. Aşık Şenlik 1850'de Ardahan'ın Çıldır ilçesinin Suhara beldesinde doğmuştur. Pir elinden bade içmiş olan Şenlik'in hikayeleri üzerine Ensar Aslan bir doktora tezi hazırlamıştır. Anlattığı ve tasnif ettiği hikayelerden bazıları Latif Şah, Leyla ile Mecnun, Salman Bey ve Turnatel Hanım'dır. 1918'de Posof ilçesinin Varzına köyünde dünyaya gelen Sabit Ataman ise Aşık Müdami olarak da bilinir. Aşıklıkla ilgili bilgileri babasından ve Şavşatlı Tevfik Usta'dan alan Müdami, Cilavuz Köy Enstitüsü'nde müzik öğretmenliği de yapmıştır. Boratav tarafından hikayeleri derlenen aşığın repertuarındaki anlatmalarından bazıları Arslan Bey, Namuslu Kız, Gül ile Ali Şir'dir. Van yöresinde de birçok aşık yetişmiştir. Ancak usta çırak ilişkisiyle öne çıkan ve eserlerindeki yaratıcılık dolayısıyla anılması gereken ilk isim Ahmet Poyrazoğlu'dur. Hem hikaye musannifi hem de anlatıcısı olan Poyrazoğlu'nun aşıklığı ve hikayeciliğin oluşmasında Ercişli Emrah'ın etkisi büyüktür. Baraklar çoğunlukla Gaziantep'in Nizip ilçesinde yaşarlar. Barakların göçleri ve yerleştikleri bölgelerdeki komşularıyla olan kavgaları zamanla kısa hikayeli türkülere konu olur. Bu türkülü hikayeler bölgede yetişen aşıklar arasında yayılır. Daha sonra da barak meclislerinde anlatılır. Baraklı Aşık Mahkül namıyla anılan Mehmet Kılıçoğlu da barak hikayelerini anlatarak ünlenmiş olup bunlardan 70 kadarını bilmektedir. Doğu Anadolu bölgesinde uzun soluklu halk hikayeleri anlatılırken Çukurova yöresinde de kısa hikayeli türküler anlatılır.
Yörede bu tür hikayelere bozlak denilir. Ahmetçe adıyla bilinen bölgenin önde gelen aşıklarından Ahmet Cihan da 1970'li yıllara kadar hikayelerini anlatma fırsatı bulmuştur. Çoğunlukla kısa hikayeli türküleri anlatan aşık, saz çalmayı bilmediği için değnek kullanmıştır.
Halk hikayeleri çoğunlukla Türkiye'nin doğu ve kuzeydoğu bölgelerinde Erzurum, Ardahan, Kars, Ağrı ve Van gibi illerde anlatılır. Anlatıcı aşıklar ayrıca Gaziantep'te barak, Çukurova'da ise bozlak geleneğiyle hikaye anlatıcılığını yaşatır. Diğer bölgelerde görülen halk hikayesi anlatma geleneği çoğunlukla iç göçle ilişkilidir. Halk hikayesi anlatıcısı olan aşık ve meddahların hayatlarında kırsal bölgede doğup büyüme, usta çırak ilişkisi içinde yetişme, aşıklık geleneğinin canlı olduğu bir bölgede yaşama, okur yazar olmama, bade içerek aşıklık ve meddahlık yeteneğini kazanma gibi ortaklıklar görülür. Anlattıkları hikayelerin bir kısmını aşıklar ustalarından öğrenmiştir. Bazılarını ise aşıkların kendileri tasnif etmiştir. Bu programda halk hikayelerinin anlatıldığı bölgeler ve halk hikayesi anlatıcıları üzerinde duruldu. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Halk Hikayeleri ders kitabının 3. ünitesinde bulabilirsiniz.